Mehmetçik siperde bu mahkemenin vereceği kararı bekliyor. Millet, vatan, cumhuriyet bu kararı bekliyor. Dediği gibi Sayın Başkanımızın Cumhuriyet tarihinin en büyük davası. Çünkü bu dava aslında Cumhuriyete karşı işlenen büyük suçun davası. Suçlular, bu tertibi yapanlar, Türkiye'yi bölmek için Amerika planları içerisinde F örgütü bu suçu işledi. Ve o suçun sonuçlarını Türkiye bugün yaşıyor. Mayınlar döşeniyor, yollar kesiliyor, haraç toplanıyor. İşte bunlar yapılsın diye bu Ergenekon, bu balyoz davaları, bu kumpaslar kuruldu. O nedenle Türkiye'nin bugün yaşadığı acıların kökünde bu tertip var. Burada örgüt yok, suç tarihi yok, kuruluş yok, örgütün lideri yok, toplantısı yok, yok oğlu yok. Yani örgütü gösteren hiçbir şey yok. Örgüt yok. Ne var? Tertip var. Kimin tertibi var? F örgütünün tertibi var. Amerika merkezli. Amerika'nın Türkiye'yi bölme tertibi var. Kemalist devrimi yıkacağız dedi Amerika. Fetva verdi. Resmen o var. Bakın şimdi şu anda Amerika Suriye'nin kuzeyinde P K K P Y D'yi örgütlüyor. Paralı asker yaptı. Amerika P K K'yı paralı asker yaptı. Neyin sonucu? İşte o davada Türk ordusunun komutanlarının Genelkurmay Başkanı'ndan astsubayına kadar içeri atılması sonucu. Vatan Partisi'nin liderlerinin, yani Türkiye'yi savunan, vatanı, cumhuriyeti savunan siyasi partinin içeri atılması sonucu. O nedenle Ergenekon davası bitmedi. Ergenekon davası şimdi yirmi dört Temmuz'dan sonra özellikle askerimizin, polisimizin, korucularımızın bölücü terör örgütüne karşı ve arkasındaki Amerika'ya karşı büyük mücadelesinde bu dava devam ediyor. Onun için bu davada yargılanan yalnız biz sanıklar değiliz. Bu davada vatanımız hedef alınmıştır. Ee, ve şimdi o vatan savunması büyük kararlılıkla devam etmektedir. Yargıtayımızda göreceksiniz, hukuka uygun ve bu vatan icabına uygun, savunmasının gereklerine uygun, Cumhuriyetimizin yaşama ihtiyacına ve kararlılığına uygun bir karar verecektir. Yargıtayımıza güveniyoruz.